Tekirdağlı bakkal kitap okuma tutkusunu iş yerinde de sürdürüyor. Tekirdağ'da bakkallık yapan 52 yaşındaki Engin Mutlu, çocukluk yıllarında kazandığı kitap okuma alışkanlığını iş yerinde oluşturduğu köşede sürdürüyor.
Kitap alışkanlığı da bende çocukluğumdan beri var. Ama dediğim gibi maddi imkansızlıklardan dolayı, ne bileyim, zamandan dolayı, zaman da bulamıyorum. Çocukken biz hep çalıştık çünkü. Yani onlardan dolayı hep okuma şeyim vardı. Okumak istiyordum ki bulduğum kitapları hala okuyordum o zaman da. Ama hatta çocuklarım oldu. Çocuklarıma bile diyordum. Gidin kütüphaneden bana kitap alın ya. Şu şu kitapları bulun da okuyayım diyordum. Biz burasını 7-8 yıl oldu açalı. Yani daha önce vardı da biz devraldık. Yani müşteriler tabii ki yani kitap mı okuyorsun diyorlar bana yani. Evet diyor, alim mi olacaksın diyorlar. Yani <laughs> görünce bir de kitapları da görünce diyor insanlar. Ya bunlar çok eski kitaplar yani. Nereden buldun falan diyorlar yani. Bir depo var. Depoyu satın almışlar herhalde. Adam dedi ki arkadaşımızdı. Ya dedi vaktin olursa dedi şurasını bir temizlesene. Temizleyeyim dedim. Baktım temizleyeceğim zaman kitaplar var. Çok yani güzel kitaplardı yani ben hoşuma gitti. Dedim ya bunları ben alsam olur mu? Al dedi abi onlar dedi zaten çöpe gidecek oraya vereceğim ben onları dedi. Ben aldım yani ve çok kitap var. 5-600 tane aşağı yukarı kitap buraya koydum. İsteyenlere de veriyorum. Alan çocuklar var yani. Çocuklar sağ olsunlar alan var. Ve de diyorum yani. Bak okuyun. Gelin bak daha var. O size kalsın ben onu değiştiririm tekrar. Yani çocuklar birkaç tanesi geldi değiştirdiler de. Okumuşlar çocuklar yani. Yani bunlar. Çünkü çok değerli tarihimiz var ve biz tarihimizi bilmiyoruz. Türkiye'nin tarihi de olsa, dünya tarihinde olsa bilmiyoruz yani. Ve ben bunlardan da çok şey öğrendim. Çok şey öğrendim yani. Ben ilkokul mezunuyum mesela. Ama çok şey öğrendim yani. Bilmediğim çok şey varmış.